Sumitra, bu parayı güzelce sakla.
Evet anne.
Önümüzdeki cuma günü Bayron şehre gidecek. Gübreyle tohum alacak. Sen de onunla git. Köyümüzün çıkışında çok güzel bir mabet var. Orada dua edin. Pratap'ın ruhu için de dua edin. Pratap adına yoksullara yiyecek ve giyecek dağıtın. Sakın ihmal etmeyin. Etrafta ne kadar fakir varsa işte. Al bunu. Biliyorum. Pratap'ın ailesi de yapıyordur. Onlar da oğullarının huzur içinde yatmasını ister. Ama bu bizim görevimiz Sumitra. O Sugna'nın kocasıydı. Bizim ailemizin ferdiydi. Sugna kocasının evine gitmedi. Ama hep Pratap'ın dulu olarak anılacak. O yüzden yapabileceğimiz ne varsa yapmamız gerekir. Yeter ki Pratap huzur içinde yatsın.
Hayır Sugna, yapma kızım. Yeter, yapma. Ağlamana dayanamıyorum. Yeterince ağladın zaten kızım, hadi yeter artık. İnsanlar birbirlerinin kalbini kırmayı sever. O yüzden cesur olmalısın. Kendine hakim olmak zorundasın. Mecbursun. Dünyaya meydan okumalısın. Artık kendini toplaman gerek Sugna. Bak kızım, bütün aileler kendi kızlarını büyük bir sevgi ve şefkatle büyütürler. Sonra gelin ederler, evlendirirler. Üstelik kızları üstünde hiçbir hakları olmayacağını bilerek yaparlar bunu. Çok kırılabileceğini bilerek.
Nasıl olur teyze? Olanların sorumlusu ben miyim? İnsanlar neden benden nefret ediyor? Neden beni sevmiyorlar? Beyaz giysilerle görünce bana neden öyle davranıyorlar? Uğursuz muyum ben?
Hayır Sugna, hayır. Sevmedikleri doğru değil, hiç değil. Sadece biraz korkuyorlar. Ya bizim başımıza da gelirse diyorlar. Hem sen onların ne dediğini neden düşünüyorsun? Eğer başka insanların her dediğini dinlemeye kalkarsan, konuşmaktan vazgeçmezler. Ama sen artık onları dinlemeyi bırakırsan, hiçbir şey söylemeye cesaret edemezler. Mesela babaanneni düşün. Onu tanırsın. Yanında konuşmaya cüret edebilirler mi? Hayır.
O çok güçlü biri. Kalu önceden böyle değildi. Onun çocukluğunu hatırlıyorum. Eğer güçlü olmayı, herkesin karşısında durmayı öğrenmeseydi, köyde hiç kimse ona bu şekilde saygı duymazdı. Bak kızım, her kadının kocasının uzun yıllar yaşaması için dua eder. Hep zinde olması için. Ama kimse kendi kaderini değiştiremez. Ben ne yapayım? Kocamın yokluğu beni çok üzüyor. Bugün bile. Ama ben acımı da, kederimi de hiç kimseye göstermedim. İnsanlar bazen hayatımı çok eleştirdiler. Hiç umursamadım. Çünkü düşünsene, bir insanın üzüntüsünü gözyaşlarıyla nasıl ölçersin? Bak kızım, böyle ağlamak yerine güzel anıları hatırlamaya çalışırsan mutlu olmayı başarırsın. Hatta kaybettiğin kişinin ruhu da huzur bulur. Anladın mı? Gül bakayım. Aferin. Çok tatlısın. Çok güzel bir gülümsemen var. Bunu hiç kaybetme kızım. Artık hiç ağlama. Bundan sonra üzülmek de yok. Çünkü bundan sonra ben varım. Bekle gör. Akşam için bir planım var.
Kesariya Balamu avo.